Dostlar, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. iPhone 16 serisi tanıtıldı ve bütün dünya bunu konuşuyor falan demek isterdim ama sanırım son yıllardaki en sönük lansmandı ya. Normalde Twitter'da TT olur, bütün kanallar, kişiler, haber sayfaları parası dışında da özellikleriyle paylaşır. Ama bu sene çok bir şey yoktu. Sadece telefon 120 bin lira olacak gibi çekici olacağına inanılan bir haber paylaşıldı birçok yerde. Tabii ki Türkiye'nin şu anda başka gündemleri var. Belki ondan sıra gelmemiştir. Ki bu sebeplerden birisi de elbette çok pahalı olması. Çünkü artık insanların ilgisi de olabildiğince azaldı. Alamayacağı şeyleri insanlar izleyip takip etmiyor. Tabii ki bir kesim olarak da biz çenemiz yorulsun diye zenginin mallarını izlemeye devam ediyoruz diyeyim ama bunlara az sonra geleceğim. Şimdi cihazlarla başlayalım. Lansmanda ilk olarak 16 ve 16 Plus, ardından da 16 Pro ve Pro Max tanıtıldı. Özellikle iPhone 16 bir sebep dışında bence almaya değecek bir telefon değil. Hadi iki sebep diyeyim. Birinci sebebi tasarımı. Şimdi böyle deyince çok hafife almamanız lazım. Çünkü 12, 13 ve 14'ü yan yana koyduğumuzda telefonun arasındaki farkı anlayamıyoruz. Birbirine çok benziyor. Bu yüzden Apple yeni serisinde, ki bunu ben de tahmin edip çok önce söylemiştim, muhtemelen bir tasarım değişikliğine gidecek ve insanların yeni bir telefon aldığını hissetmesini sağlayacak diye. Tam olarak da böyle oldu. Beğenip beğenmemek ayrı bir yerde ki bence şık görünüyor açıkçası. İnsanlar artık dışarıdan bakıldığında yeni bir telefona sahip olduğunu gösterebilecek. Ha abi dışarıdan bakanlar bu kadar mı önemli derseniz de bu baz modeller muhtemelen çok fazla satacaktır. İkinci sebep ise kamera butonunun bu modellere de gelmiş olması. Apple'ın şöyle bir geleneği vardır. Telefonları için yeni bir teknoloji geliştirirse bunları sadece Pro modellerine getirir, baz modellere ise bir sonraki seride gelir. Örneğin Dinamik Ada 14 Pro ve 14 Pro Max'e gelmişti. Ardından 15'in baz modellerine geldi. 15 Pro ve Pro Max'te sesli sessiz switch'i değişerek yerini aksiyon butonuna bıraktı. Aynı şekilde o da şimdi 16'nın baz modellerine geldi. Ama Apple artık ürün müdürü mü değişti, bunun karar vericisi mi değişti bilmiyorum ama büyük bir farklılık yaparak bu kamera butonunu bütün modellerine getirdi. Bana kalırsa ilerleyen yıllarda bununla ilgili farklı yenilikler de gelecek. O yüzden hızlıca insanlara oturtmaya çalışıyorlar. Bu iki sebep sayesinde 16 tercih edilebilir ki bence çok da fazla satacaktır. Şimdi gelelim alınmaması için sebeplere. Tam nereden başlasam bilmiyorum ama sanırım en büyük sebep 60 Hz'lik ekranı. Günümüzde artık fiyat performans da değil, gerçekten ucuz telefonlarda bile 90 Hz'leri 120 Hz'leri görmek için çok büyük para ödemeye gerek yok. Ama Apple'ın hala baz modellerini 60 Hz'e tutuyor olması en basit tabiriyle skandal olarak adlandırılabilecek bir şey arkadaşlar. Şimdi Hertz dediğimiz şey ekranın bir saniyede yaptığı tazeleme hızı. Yani telefon diyelim ki 60 Hz ise bu ekran saniyede 60 kare yeniliyor anlamına geliyor. Şunu diyebilirsiniz, abi benim gözüm zaten onu görmez ki, ne fark eder? Görür arkadaşlar. Neden biliyor musunuz?
Bilgisayarda kullandığınız monitör 240 Hz. Laptopunuz var 144 Hz. Televizyonunuz var bilmem kaç Hz. Bunların hepsini bütün gün gözleriniz gördükten sonra 60 Hz'lik bir ekrana döndüğünüzde telefon size kasıyor gibi gelecek. Yavaşlamış gibi gelecek. Ama aslında yavaşlamadı. Zaten sana vereceği maksimum bu. Bu arada 16'nın bazı modellerinde de oyunlarla ilgili bayağı geliştirme yapıldı. A18 çipi sayesinde çok daha iyi performansla çok daha verimli 60 Hz'le mi oynayayım bu oyunları? O yüzden 60 Hz bence 2024 model, hele 65-75 bin liraya satılan bir telefon için artık olmaması gereken bir seviye. Ha, bazı modellerle Pro'lar arasında net bir fark oluşturma isteğini anlıyorum. Hatta bu politikaya saygı da duyuyorum. Çok da mantıklı. O zaman 90 Hz yapalım bazıları. Pro'ları 120 Hz yapalım. Olmaz mı? Yine olur. Niye olmasın? Sağlamlık tarafına geldiğimizde ise Pro ve Pro Max için söyleyeceğim hiçbir şey yok. Titanyum kasa. Gerçekten bugüne kadarki en sağlam kasa olabilir. Ayrıca Ceramic Shield bir ekranı var. Telefon gerçekten çok iyi. Bu Ceramic Shield aynı şekilde baz modellerde de var. Ancak bazı modellerin kasası alüminyum arkadaşlar. Titanyum değil. Ekran kendisini korur. Tabii ona yine bir koruyucu kaplama lazım. Ama kasa önce Allah sonra <laughs> size emanet. Şimdi videonun geri kalanında hem baz hem de Pro modeller için eksi olabilecek özelliklerden bahsedeceğim. Örneğin bazı modellerdeki kamera 2x kayıpsız bir zoom yapabiliyorken Pro modellerde bu oran 5x. Güzel görünmesiyle ilgili hiçbir derdimiz yok. Ben telefonların kamerasını seviyorum açıkçası. Gayet kaliteli ve sınıfı çok rahat geçecek düzeyde. Aynı zamanda bir Pro Max kullanıcısı olarak 5x'i çok fazla deneyimledim ve yine söyleyeyim gayet güzel çalışıyor. Ancak bu telefonlar çok pahalı arkadaşlar. Bu telefonlar sadece Türkiye değil dünyada da pahalı. Tabii ki onların alım gücü çok daha yüksek olduğu için bizimle aynı dertlere sahip değiller ama ne olursa olsun 5x'i belki baz modellere getirsek, Pro'lara da 10x'i getirsek. Bakın böyle söyleyince abartıyormuşum gibi düşünmeyin. Gerçekten bunlar yapılabilecek şeyler. Burada sen şunu söylemiş oluyorsun. Ben yeni bir teknoloji geliştirdim. Telefonlarıma yeni bir tuş ekliyorum. Hatta bunu bazı modellerime de ekliyorum. Aha sende de var. Al bununla istersen pozlamayı değiştir. Her şeye etki edebilirsin. Ama sadece 2x zoom yapabilirsin. Sen 2024 hatta muhtemelen 2025'in de en iyi telefon serisini çıkardın. 2x zoom'u da verme. Dediğim gibi bence bazı modellerde 5x, Pro'larda da 10x gibi bir zoom olsaydı, optik zoom olsaydı bence inanılmaz iyi olurdu. Hatta burada öve öve bitiremezdim Apple'ın bonkörlüğü diye. Çok samimi söylüyorum. Kamerasını biraz daha geliştirelim. 60 Hz'de 90 ya da 120 yapalım. Apple kusursuz bir telefon yapacak. Kameradan bir şey daha söyleyeyim. Bunu tam bir eksi olarak anlatamam ama Pro modellerde 4K 60 FPS artık 4K 120 FPS olarak geliyor. Bu bence çok iyi. Eğer içerik üretiyorsanız, özellikle YouTube'a içerik üretiyorsanız çok güzel çekimler yapacaksınız. Muhteşem. Ancak 4K 120 FPS desteği bazı modellerde yok. Orada 4K 60 FPS devam ediyor. 120 FPS isterseniz de 1080p'de yapabiliyorsunuz. Bakın bu fark bence kabul edilebilir. 4K 60 FPS baz modelde sen daha mı fazla FPS istiyorsun? Al o zaman Pro'sunu. Bunu şu yüzden söylüyorum. YouTube gibi 4K'yı da 120 FPS'te destekleyen platformlara içerik üretiyorsanız Pro serisi alınabilir. Ancak siz Instagram gibi platformlara içerik üretiyorsanız, yani videolarınızı orada yayınlayacaksanız platform zaten 4K bile desteklemiyor. O yüzden Pro Max'e hiç gerek yok. Görünüm için istiyor olursunuz. Onda da az önce konuya geldik. İşte abi dışarıdan görünen çok mu önemli diye.
Kameraların performansı ile ilgili çok fazla bir şey söylenemez çünkü 15 Pro serisi neyse olduğu gibi 16 Pro'ya konulmuş. Biz 15 Pro Max'te beğenmiştik. Ha 16'da nasıl bir değişiklik olmaz derseniz onu işte Apple'ın cevaplaması lazım. Ha şöyle bir durum var. 16 Pro bugüne kadarki bütün Pro telefonlardan daha çok satabilir arkadaşlar. Sebebi de şu, artık boyutu 6.1 değil 6.3 inç. Yani önceki Pro'lara göre daha büyük. Pro Max'in boyutu ise 6.7'den 6.9'a çıktı. Büyük telefon kullanımında zorlanıp da Pro Max'i zar zor taşıyan kişiler şimdi daha büyük bir telefona sahip olacak. O yüzden hazır boyutu da büyümüşken Pro bence daha çok tercih edilebilir. Zaten kameralar arasında hiçbir fark yok. Ha bana sormayın, ben büyük telefon seviyorum. Ben 7.9 inç yapsa bile alacağım o telefonu. <laughs> Ha geleyim başka bir soruna. Bakın şu an oturuşumu değiştirdim sizinle samimi konuşmak için. Geçenlerde Xiaomi'nin bir telefonunu gördüm. Ya da Realme miydi? 4 dakika 22 saniyede telefon sıfırdan 100'e şarj oldu. Apple'dan bunu beklemiyorum. Yani 5 dakikada telefonumu fullemene gerek yok. Ama bırak da hızlı şarj yapayım ya. Allah'ın aşkına bırak hızlı şarj yapayım. Burada yılın en iyi telefonlarından birisini görüyoruz. Ancak 25 wattlar 30 wattlar havada uçuşuyor hala. Ben gerçekten bunu anlayamıyorum. Lütfen siz anlıyorsanız siz yorumlarda belirtin. Şunu kabul edelim. Apple çok iyi bir marka. Hem teknoloji tarihine yaptığı etki açısından hem de başarı açısından gerçekten en büyük markalardan birisi. Burada zaten çok daha küçük bir markayı konuşuyor olsak bu eleştirileri yapmayız muhtemelen. Apple'ın koyduğu kaliteye yakışanı yapması lazım. Böylesine güzel bir markadan yılın en iyi telefonlarını, en çok konuşulan, en çok kazanan telefonlarını yapan bir markanın 60 Hz yenileme hızı, 2x zoom, 25 Watt şarj, USB 2.0, yani bunların olmaması lazım artık. Hele 2024 için Steve Jobs'ın herhalde kemikleri sızlıyordur ya. Bakın 16'nın bazı modelleri USB 2.0, Pro modeller ise 3.2 ile geliyor. Aradaki aktarım farkının boyutunu anlatmayacağım bile, illa bir fark koyacaksanız. USB 2.0 ne alıyor? 2024'ün bile çok gerisinde bir teknoloji. Şöyle yapalım olmaz mı? Bazı modellerde USB 3.2 olsun. Pro modelleri de USB 4.0 verelim. Hatta Thunderbolt'la olmaz mı? İlla bir fark koyacaksak şöyle şöyle olması yerine böyle böyle olsa daha iyi olmaz mı? Bunu gerçekten Apple için diyorum. Bakın burada bir eleştiri yok aslında. Daha iyisinin olabileceğini bildiğim için söylüyorum. Beni asıl üzen de bu değil bu arada. Beni asıl üzen Apple Intelligence'la ilgili belli detaylar. Şimdi mobil cihazlar artık yapay zeka desteği konusunda artık yeni bir boyuta ulaşmaya başladı. Samsung'un bu S24 serisiyle birlikte telefonun içine entegre ettiği yapay zeka sistemi popülarite açısından inanılmaz bir katkı sağladı. Aynı zamanda Honor'un kamerasının yapay zeka destekleri falan derken Android dünyası bu konuda bayağı ileri doğru gitti. Hatta biz Apple neden bu kadar sessiz, yapay zeka dünyasında acaba geride mi kalacak diye düşünürken Apple Intelligence'la büyük bir adım atıldı. Apple Intelligence sayesinde metin düzenlemeden emoji oluşturmaya, Siri ile daha entegre çalışan uygulamalardan kamerayı daha işlevli kullanmaya kadar pek çok gelişim kat edildi. Kamera işlevi derken şundan bahsediyorum. Mesela bir reklamında şu vardı. Adamın biri kafenin önünde çıkarıyor telefonunu, açıyor kamerayı. Kafenin saat kaçta açılacağını görüyor. Bir bisiklet görüyor, bakıyor, bisikletin fiyatını öğreniyor. Köpek görüyor, köpeğin cinsini öğreniyor gibi birçok özellik vardı.
Aynı zamanda diyelim ki fotoğraf çektiniz ve fotoğrafta istemediğiniz birisi var. Arkada birisi Ezel sahnesindeki gibi bir pozda duruyor diyeyim. Onu isterseniz silebiliyorsunuz ve yapay zeka boşluğu mantıklı bir şekilde dolduruyor. Bunları ilk defa anlatmıyoruz, siz de ilk defa duymuyorsunuz çünkü zaten Android dünyasında pek çok telefonda var. Ama buradaki konu Apple'ın da artık bunlara sahip olması. Bu değerli bir artı çünkü daha da ileri gideceği anlamına gelir. Şunu her zaman söylüyorum, Apple ilklerin markası olmasa bile, bir şeyin ilkini yapmasa bile her zaman en verimli çalışanlarından birini yapar. O yüzden bu yapay zeka desteği önemli. Sıkıntı nerede derseniz size yok. Şu anda sadece Amerika'da Amerikan İngilizcesiyle kullanılıyor. Aralık ayında İngiltere, Kanada, Yeni Zelanda, Güney Afrika gibi ana dili İngilizce olan yerlerde kullanılmaya başlanacak. Ardından size yine yok. 2025 yılında Fransızca, Çince, İspanyolca ve Japonca dillerini destekleyecek. Hani biz? Hani kardeşlik? Hani Türkiye çok önemli bir pazardı. 2025 planında bile Türkçeden ya da Türkiye'den bahsetmiyor olması herhalde bizim bayağı bir bekleyeceğimiz anlamına geliyor. Ya da İngilizce öğrenmenin tam zamanı mı diyeyim. Aslında buradaki sıkıntı telefonumda bulunan ve parasını verip aldığım entegre bir yapay zekayı kullanmanın İngilizce bilmek gibi bir ön koşul olması sıkıntı. Hadi ben kullanayım. Video izleyen kardeşim sen de kullan. Herkes kullanamayacak. O zaman ben niye aldım bu telefonu? O zaman A18 Pro çipinin muhteşem gücünü, ki gerçekten çok iyi bir çip. Şu anda aktif en iyi mobil çip olabilir. Nerede? Ben bunu kullanamıyorum ki verimli olarak. Ha şunu diyebilirsiniz. Abi diğer yapay zekaların da Türkçesi yok ki. Örneğin Copilot aslında Türkçe bir yapay zeka değil. Ama arka planda şöyle bir güzellik yapıyor bize. Ben Türkçe konuştum ya, bunu alıp kendisi İngilizceye çeviriyor, aramasını yapıyor, sonuçlarını da alıyor İngilizce, Türkçe'ye çeviriyor ve bize o şekilde veriyor. Ben beklerim. Ben seni 5-6 saniye beklerim. Yeter ki Türkçe konuş benimle. Burada dil tribine girdiğimden demiyorum arkadaşlar. Büyük bir çoğunluk bunu İngilizce kullanamayacak maalesef ki. Son sebebi de elbette fiyatları arkadaşlar. Şimdi ben zaten fiyatını biliyorum deyip videoyu kapatmayın. Çünkü size fiyatlarını anlatmayacağım. Sadece Apple'ın pahalı bir marka olduğunu biliyoruz. Yani Türkiye'deki diğer rakiplerine göre benzer cihazlarını ne olursa olsun bir adım, hatta belki 2-3 adım daha pahalı sattığını biliyoruz. Bununla ilgili sadece Apple'ı suçlayamam açıkçası. Hatta onlar da şöyle mantıklı bir şey yapmışlar. Web sitesine girdiğinizde bir ürün alacağınızda diyelim ki 100 bin liralık bir şey alıyorsunuz. Altta 46 bin lirası vergi tarzı bir şey yazıyor. Yani sizin ne kadarını vergi ödediğinizi bilmenizi istiyor. Ben bu kadar pahalıya satmıyorum, bak bunlar vergisi demek istiyor. Onları da anlıyorum. Herkese anlayayım isterseniz ama bu sorunun bir şekilde çözülmesi lazım. Yani 120 bin liraya telefon alacak duruma geldiğimize ben inanmak istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Abi inan diyebilirsiniz ama inanmak istemiyorum. Şimdi yorumlara gelip bir de alma mecbur musun diyenler olacak. Değilim. Sen de mecbur musun? Araba sahibi olma. Mecbur musun? Ev sahibi olma. Mecbur musun? O konsola alma. Mecbur musun? Orada tatil yapma. Mecbur musun? O oyunu oynama. Mecbur musun? İyi telefon alma. Mecbur musun? Et yeme mi? Mecbur değilim. Ama hani insanım ya. Bir şeyi de almak isteyebileyim. İstediğim şeye de ulaşabileyim. Yine almayayım. Ben şunu istiyorum. Benim alma şansım olsun. Ben tercih etmeyeyim. Çünkü mecbur değilim. Tam olarak senin dediğin gibi. Ama şu an mecbur olsam ne değişecek ki? Yine alamayacağım.
Bu sorunların bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Çok fazla sosyal mesajı olan bir son oldu ama demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Video eğer hoşunuza gittiyse, biraz olsun bilgilenmenizi sağlayabildiysem ya da eğlendiyseniz video içinde beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.